Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'nde. İki ülke arasında çeşitli alanlarda 12 anlaşma imzalandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti kapsamında Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri arasında çeşitli alanlarda 12 anlaşma imzalandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Abu Dabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan'ın davetiyle resmi temaslarda bulunmak üzere geldiği Birleşik Arap Emirlikleri'nde Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri arasında çeşitli alanlarda 12 anlaşma imzalandı. İki ülke arasında sağlık ve tıp bilimleri alanında işbirliği mutabakat muhtırası, iklim eylemi alanında mutabakat zaptı, sanayi ve ileri teknolojiler alanında işbirliği mutabakat muhtırası, kültürel alanda işbirliğine dair mutabakat zaptı, tarımsal işbirliği üzerine mutabakat zaptı, kara ve deniz taşımacılığı alanlarında işbirliği mutabakat muhtırası, gençlik alanında işbirliğine dair mutabakat zaptı, afet ve acil durum yönetimi alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı, meteoroloji alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı, medya ve iletişim alanlarında işbirliği protokolü, arşiv alanında işbirliği protokolü ve kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması müzakerelerinin başlatılmasına ilişkin Ortak Bakanlar Bildirisi imzalandı. Öte yandan Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında savunma sanayi işbirliği toplantılarının başlatılmasına ilişkin niyet mektubu da imzalandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Abu Dabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan'ın daveti üzerine Türkiye saatiyle 15.40 sıralarında Birleşik Arap Emirlikleri'ne geldi. Resmi törenle karşılanan Cumhurbaşkanı Erdoğan, törenin ardından Devlet Başkanlığı Kasr Al-Vatan'a geçerek ikili görüşmeye başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve El Nahyan'ın gerçekleştirdiği görüşmede iki ülke arasındaki ilişkiler ve işbirliğinin geliştirilmesi gibi konular ele alındı. Erdoğan ve El Nahyan ikili görüşmenin ardından heyetler arası görüşmeye başkanlık etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca Dünya Fuarı Expo 2020 Dubai'ye gelerek Türkiye Ulusal Günü olarak tespit edilen 15 Şubat'ta Türkiye sergi alanını ziyaret edecek.